Arkadaşlar, arkadaşlar, temizlik benim işim. Temizlik benim işim. Temizlik benim işim.
Vay bizim hanım kendini ne kadar kaptırmış temizliğe, hiç duymuyor bile. Hanım! Hanım ne diyor? Hanım vallahi hiç duymuyor. <laughs> Vay maşallah. Ne kadar çalışkan maşallah. <laughs> Vay vay. Hanım şarkı mı söylüyor?
Temizlik benim işim diyerek de şarkı söylüyor.
Vay maşallah.
Temizlik benim işim.
Hanım, elektrikler var mı?